Sence dış politikada, Türk dış politikasında 2020 yılında en öne çıkan gelişmeler hangisiydi? Bunları nasıl ele alabiliriz?
Tabii Türkiye aslında sert gücü açısından, askeri gücü açısından çok farklı bir noktaya gelmiş olduğunu gösterdi ve sahaya indi. Özellikle Libya'da, Suriye'de, İdlib'de, Dağlık Karabağ'da ve Doğu Akdeniz'de bütün bu son dönemde askeri alanda yapmış olduğu çalışmaların sahaya yansımasını gösterdi. Yani aslında bu diplomasiyle askeri performans arasındaki bu sarkaçta bu sene, yani 2020 yılında daha çok askeri performansını gösterdi. Bunun önümüzdeki sene diplomasiye olumlu yansımaları olacağı kanaatindeyim. Yani bu doğrudan askeri, yani Türkiye sadece askeri yöntemlerle netice alamayacağını biliyordu.
Hı hı.
Ama ortaya koymuş olduğu bu güç performansıyla önümüzdeki dönem, önümüzdeki yıllarda diplomasi masasında daha sert, daha güçlü bir şekilde oturacaktır. Ben bunun önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Açıkçası sert güç kullanımını çok uzun süre sürdürmeyecek. Bunun olumsuz etkileri olacağından dolayı. İkincisi, Türkiye aslında bir yandan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile gerilimler yaşarken bir yandan da yeni bir ittifak çerçevesi oluşturmaya çalışıyor. Ve bu ikili ilişkiler üzerinden gidiyor. En son Britanya ile yapılan o Brexit sonrası serbest ticaret anlaşması, yine askeri alanlarda Britanya ile yapılan anlaşmalar, Ukrayna ile askeri alanda yapılan anlaşma ve stratejik anlaşmalar, Katar'la derinleşen ekonomik ilişkilerimiz ve stratejik ilişkilerimiz, yine Azerbaycan'la son dönemde daha da artıran güvenlik konusu, enerji konusu ve ekonomik alandaki anlaşmalar bence Türkiye aslında geleneksel o ittifak çerçevesinin haricinde bazı aktörlerle yeni bir ittifak örgüsü içerisine giriyor. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu Türkiye'nin adım atma ve diplomaside ve askeri alanda adım atma performansını artıracaktır. Son olarak tabii ki Avrupa Birliği ile ilişkilerin tekrar gündeme gelmesi önemli. Tabii geçen 2020 senesinde çok olumlu bir noktaya gidemedi, mesafe alınamadı ama bu biraz test etme dönemiydi.
Hı hı.
2021'de açıkçası bu konuda daha yapıcı ve olumlu adımlar atılacağı kanaatindeyim. Çünkü Avrupa'da da her ne kadar sesi fazla çıkan taraf Türkiye karşıtları olsa da Türkiye ile ilişkileri artırmaya çalışan, bunun açıkçası Türkiye'nin sahadaki askeri performansını da izleyen bazı aktörler Türkiye'yi bir şekilde Avrupa Birliği'ne yakın tutmak isteyeceklerdir. Bu konuda bazı riskler var tabii ki. Yani Almanya ve Merkel'in buradaki rolü azalırsa burada bir risk var ama genel olarak Avrupa Birliği ile yeni bir momentum başlatılmış olmasının neticelerini 2021'de alacağımız kanaatindeyim.
Evet.